Sayın seyirciler, donan göletin üzerindeki yarım metrelik buz tabakasını motorlu testerelerle kesen sivil savunma ekipleri sıfırın altında 15 dereceye aldırmadan dalış yaptı. Bu zorlu dalışın görüntüleri geliyor şimdi ekranlarınıza.
Motorlu testerelerle kalınlığı yarım metreyi aşan buzlar kesilip büyük bir delik açılıyor. Ardından sıra dalmaya gelecek. Buz gibi sulara dalmaya hazırlanan bu dalgıçların macera peşinde olduğunu ya da bunun hobileri olduğunu düşünmeyin sakın. Onların hepsi Erzurum Sivil Savunma Arama ve Kurtarma Birliği'nde görevli balık adamlar. Olası doğal afetlerde karşılaşabilecekleri her türlü duruma hazır olmak için bu sefer buzla kaplı bir göle dalmaları gerekiyor.
Aşağıda bir problem olmaz değil mi?
Yok, olmaz. İple ineceğimiz için kontrollü bir şekilde herhangi bir problem olmaz. Zaten tek inmiyoruz. Badileşerek ikişerli şekilde ineceğiz ipe.
Teke Deresi üzerindeki göletin buzlarını motorlu testerelerle kesen balık adamlar hava sıcaklığının sıfırın altında 15 dereceye kadar düşmesini aldırmadan suya daldılar. Böylece vücut dirençlerinin de artacağına inanıyor hepsi.
Çıkıyorlar. Şu anda üzerimde elbise, kuru elbise olduğu için herhangi bir soğukluk hissetmiyorum. Sadece elimde hafif de gözlerimde var.
Buzun yüzeyindeki arkadaşları tarafından iplerle yönlendirilen balık adamlar su altında uzun süre kalmalarına rağmen özel kıyafetleri sayesinde soğuktan pek etkilenmedi.